Arkadaşlar merhaba, bugün soru cevap videosu ile karşınızdayım. Sorulara geçmeden önce şöyle Clash Royale profilimi göstermek istiyorum. Aktif olarak kullandığım deste de bu mezarlık destesi. Profilim bu şekildeydi. Hemen şöyle TV Royale maçı açıyorum ki ben soruları cevaplarken arka taraf boş kalmasın videoda. Clash Royale'e ne zaman başladın diye sorulmuş. Clash Royale'e geçen sene başladım. Geçen sene Eylül ayında falan başlamıştım. Yani yaklaşık değil, hatta tam olarak bir sene oldu. 1,5 seneye doğru ilerliyorum Clash Royale'e başladığım yerden beri. Kaç yaşındasın, nerelisin ve Clash Royale dışında neler oynuyorsun diye sorulmuş. 16 yaşındayım, Mersinliyim. Clash Royale dışında oynadığım öyle çok da aktif bir oyun yok. Bazen Minecraft giriyorum. Onun dışında Clash of Clans oynuyorum. Bir de nadir de olsa Brawl Stars'a giriyorum şimdi, burada yalan söylemeye gerek yok. Onun dışında ismimi soran var. İsmim Tuğrul. Şöyle hemen diğer sorulara bakmak istiyorum. Bir tane bomba bir soru var. Onu en sona sakladım bu arada. Üstel sormuş. Sana YouTube kanalı açtıran şey neydi? Yani kanalın kuruluş hikayesi nedir diye sormuş. Kanalın öyle çok da kuruluş hikayesi yok aslında. Hani açmak istedim. Hani iyi oynamaya başladığımı düşündüğüm bir an vardı. 6500 kupalarda falandım o zaman yanlış bilmiyorsam. Telefonum kötüyken o kupalara çıkmıştım. İşte ondan sonra yaz tatili başlayınca ben de telefonumu değiştirmiştim. Değiştirince de neden YouTube kanalı açmayayım dedim. Açtım ve şu an buralardayım. Turnuvalar ne zaman başlar diye sormuş. Ben Elmas Pass Royale turnuvaları yapmak istiyorum aslında ama hani yeni sezon gelecek biliyorsunuz ki. O sezon değildi. Ondan bir sonraki sezon Elmas Pass Royale turnuvaları başlar. Onu söyleyebilirim. Onun dışında Top 1000 turnuvalarına katılmayı düşünüyor musun diye sormuş Barış. Top 1000 derken ben CRL turnuvasını hatırlıyorum. CRL için zaten Top 1000'de bitirmeniz gerekiyor. Sonra eleme maçları başlıyor. O turnuvaya katılmak için de dediğim gibi zaten Top 1000'de bitirmek gerekiyor. Soruyu ben bu şekilde anladım. Hani CRL sorduğu olarak anladım. Yanlış anladıysam da sen yorumlara yazabilir. Yorumda düzeltirim zaten cevabımı. İleriki zamanlarda hedefin ne diye sormuş Furkan. İleriki zamanda okul olarak baktığımda pek bir hedefim yok. Ama Clash Royale ve YouTube üzerinde bayağı bir ilerlemeyi düşünüyorum. Yani hem oyunu seviyorum hem içerik üretmek eğlenceli bence. Sonuçta sizlerle konuşuyorum. Farklı bir soru kaldı mı diye bakıyorum. Evet. Tanısan <laughs> beni niye kovdun demiş, gülücük atmış. Yani kovmadım. Kendim yapmayı öğrendim. Zaten olabiliyor. Onu şakasına sormuş. Clash of Clans videoları gelsin demiş. Clash of Clans paylaşmayı düşünmüyorum. Hani ileride farklı bir oyun gelir mi? Onu da merak edenler vardır. Sorulmamış ama. Clash Royale dışında farklı bir oyun çekmeyi düşünmüyorum. En azından bu kanal için. Farklı oyun oynayacaksam desem farklı bir yan kanal açalım. Yan kanalda da farklı oyunlar çekebilirim. Neden olmasın. Onun dışında atladığım bir soru var mı diye bakıyorum. Şöyle.
Yani atladığım bir soru yok. King Team de kaç santim diye sormuş. Yani umarım boyumu sormuştur. Boyumu sorduysa 1.80'in üzerindeyim tam bilmesem de. Evet, sorularınız bu kadardı. Son olarak da Qroxy isminin açılımını söylemek istiyorum. 2-3 sene önce, bundan 2-3 sene önce Brawl Stars oynadım. Brawl Stars'ta ana menüde bekliyordum. Yalan yok yani şimdi. Çok fazla oynuyordum hem de. İşte klanlara girip çıkıyordum falan. Orada Foxy isminde birini görmüştüm. Hani ismi çok güzel görünmüştü bana da. Ben de Foxy'ye benzer olarak Qroxy ismini buldum. Hani kendim uydurdum. Tam olarak bir açılım yok. Öyle yani. Evet, isterseniz gameplay kısmına geçelim. Evet, şu anda ilk rakibi bulduk. Gameplay kısmına geçmiş bulunuyoruz. Bu arada attığım topluluğu görmeyenler olabilir. O yüzden soru soramayanlar olabilir. Bu yüzden yoruma yazacağınız sorulara da cevaplamayı belirtiyorum burada. Evet, şöyle biz de kraliyet devi atalım. Dediğim gibi bu videonun yorumlarına yazacağınız soruları da cevaplayacağım. Bravo dedi. Ne anlamda dedi anlamadım. Balıkçı ile çekebilirim kraliyet devini. Veya rakibin balıkçısını da bloke etmiş olurum. Evet, galiba bloke ettim. Çok güzel. Kraliyet devi vuracak bayağı. Şöyle biz de anka kuşunu atalım. Şimdi o küçük prensi değerlendirmek istiyorum. Ne kadar fazla iksir harcasam da. O gardiyana da iksir harcamak zorunda. İksir olarak bence öndeyiz. Hasar olarak da neredeyse aynı sayılırız. Ve rakiple aynı desteleri kullanıyoruz. Bu arada bu destenin ben gameplay videosunu çektim. Durdurulması zor. Kraliyet devi destesi yazarsanız veya kanala bakarsanız çıkar zaten. Balıkçı ile şöyle çekelim evrimli kraliyet devini. Evrimli kraliyet devini savunmanın en iyi yolu zaten ortaya çekmek. Çünkü iki kule birden destek veriyor sizlere. Kraliyet devini bastım. Tomruğu döndürmek istiyorum. Çünkü goblinlere güveniyor rakip bence. Şimdi şöyle bir tomruk atılır. Tomruğa ne kadar gerek vardı tartışılır. Ama sağ kuleyi çok güzel aldık. Bu kesin yani. Ve sol tarafı da vermedik rakibe. Bu yüzden bence bir avantajda olduğumu söyleyebilirim. Yani küçük prens de neredeyse öldü zaten. Şöyle arkadan hayalet satabiliriz. Ya her türlü kuleyi alacaktır bence kraliyet devi. Ama alsa bile sonuç olarak kart toparlamış oluyorum. O yüzden kraliyet devi basma hakkı doğuyor bana. Bakalım buna ne yapacaksın?
Şuraya bir tomruk. Çok güzel tomruk yalnız. Küçük Prens de öldü sayılır. Kolay bir maç oldu benim için. Öyle çok zorlayan bir rakip değilmiş. Biz de kraliyet devi atalım. Balıkçıyı hem oyalamış olduk orada. Şu küçük prens aradan çıksın. İki tane anka kuşu var ama anka kuşu çok nerf yediği için gözümü korkutamıyor. Evet, balıkçı birazcık yanlış oldu, farkındayım. Aman diyeyim, sağ kuleyi almadı, güzel. Rakibe kolay falan dedim ama son anlarda güzel bastırdı. Hiç boşuna toksikliği yapma, bileğimin hakkıyla kazandım. Biz de şöyle bir emoji atalım. Hemen ikinci maça geçelim. Evet, şu anda son rakibimiz olabilir bu. Çünkü soru cevap videosuna 4 dakikamı ayırmıştım. Bu yüzden iki tane gameplay maçı koymuş oluyorum bu videoya. Tabi maçın uzunluğuna da bağlı. Tamamdır, şöyle tomruk atarak başladık. Rakipte dev iskelet varmış. Dev iskeleti görünce aklıma binici deprem geliyor. Bir tane okçu kraliçeli de versiyonu var biliyorsunuz. Onun dışında kraliyet devi geliyor ama kraliyet devi oynamıyordur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki bir ara dev iskeletli kraliyet devi destleri vardı. Şöyle bir elektro ruh. Umarım balıkçı çeker dev iskeleti. Güzel. Tersten hayalet bırakalım. Baskı oluşturalım. Evet, bir tane mini Pekka ile iki kartımda savunmayı başardı. Ama mini Pekka dev iskelet, pardon dev iskelet diyorum. Kraliyet devi için çok kritik bir kart. O yüzden elinde yok. O yüzden köprüden basıyorum. Balıkçım hazır, tomruğum hazır. Tamam, alev topu atmayacağım. Şuraya bir alev topu atabilirim. Balıkçı ile ana kulemi açacağım şimdi. Ana kule açmayı çok seviyorum balıkçı ile. En sevdiğim hamlelerden biri olabilir. Balıkçı ile ana kule açmak. Basit bir şekilde savunduk rakibi. Fazla iksir harcadım biliyorum ama daha iyi bir seçeneğim yoktu bence. Umarım çok erken yakalanmayız çünkü çok garip bir destesi var. Anka kuşu ile eritmeye başlayalım. Kraliyet devini attım. Mini Pekka yine elinde yok. Evet, büyük ihtimalle sol kule gitti. Biz de sağ tarafa almaya odaklanalım. Şöyle bir yetenek. Hadi muhafız kuleye vur. Muhafızın oraya alması gerekiyor. Eyvah, çok az canı kaldı.
Şuraya bir alev topu. Evet, sol kuleye atladı. Sattı yani yine bizi. Küçük prensi attım. Umarım sağ tarafı alabiliriz. Alamayacakmışız gibi hissediyorum. Bence gayet güzel oynadım. Bak balıkçı da yanlış gitti. Evet, bu maçımız bayağı fail oldu. Yalan söylemeye gerek yok. Ama rakibin destesi de çok saçmaydı. Nasıl oynayacağımı çıkaramadan zaten çok güzel yakaladı. O yüzden iyi oyundu diyorum. Videomuz buraya kadar olsun. Hem soru cevap yaptım hem de gameplay videosu olmuş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın.